Karadeniz bölgesindeki nemli alanlarda yetişen kokulu kara üzüm bünyesinde bol miktarda bulunan resveratrol maddesi, antioksidan, antimutagen ve antikanserojen aktivitesi göstererek insan vücudunda kanser dokularının oluşumunu, gelişimini ve artmasını engelliyor. Kastamonu'nun sahil kesimindeki ilçelerinde bol miktarda yetiştirilen kokulu kara üzümün ekim alanının genişletilmesi amaçlanıyor. Orman ve Tabiat Turizmi alanında ihtisaslaşan Kastamonu Üniversitesi tarafından hazırlanan TÜBİTAK projesiyle kokulu kara üzümün kırsal kesimde yaşayan vatandaşlar için ek gelir kapısı oluşturması hedefleniyor. Proje kapsamında kokulu kara üzümden elde edilen pekmez, sirke, tatlıların zenginleştirilerek Kastamonu mutfağına kazandırılması hedefleniyor. Kastamonu'nun İnebolu ilçesinde kokulu kara üzüm yetiştiren emekli akademisyen Hüsnü Çinorofoğlu, yerel halk tarafından üzümün öneminin bilinmediğini ifade etti. Kendisinin kokulu kara üzümden yaptığı ürünlere kanser hastalarından yoğun ilgi gösterildiğini belirten Çinorofoğlu, kendisinin de cilt kanserine yakalandığını ve üzüm sayesinde 3,5 yıldır ilaç kullanmadan ayakta kaldığını dile getirdi.
Kara üzüm, kokulu üzüm Orta Asya'dan, Kafkasya'dan, Batum'dan, Rize'den İnebolu ve Çatalzeytin, Cide'ye kadar geldi. Cide'de, İnebolu'da daha çok yoğun. Hatta Kastamonu'ya kadar pazarlara da getiriyorlar ona ama bunun ne olduğunu, hangi işlev olduğunu, içeriğini bilmiyorlar. Makalelerden edindiğimiz bilgilere göre Amerika, Yunanistan, Türkiye çok ciddi çalışma yaptı. Isabella diye geçiyor. O da bir anaç üzerine Amerika aşıladığı için kendi ismine sahiplenme adına. Oysa bu Türk üzümü ve İnebolu'da yoğun bir şekilde yetişiyor ve Kastamonu'ya geliyor. Oysa bu üzümün en büyük özelliği kabuğunda ve çekirdeğinde resveratrol maddesinin bulunuşu. Kanserler için tedavi amacıyla kullanılıyor. Biz de burada yetiştirdim. Burada bütün binalara da verdim. 20, 21 tane villaya da diktirdik. Pekmezini, işte reçelini, kabaklı pekmezini, şırasını, sirkesini, şu anda sirkesini yapıyorum. En son aşamada kurutuyorum. Kuruttuktan sonra da bunu kabuğundan beraber ilk kez kabuğunu bu sene katıyorum. Hep çekirdeklerini alıp uyutuyordum. Taş değirmende uyutur, un haline getiriyorum. Bal ile beraber kansere yakalanan hastalara veriyoruz.
Kastamonu'da kokulu kara üzümün üretiminin ve katma değerli ürüne dönüştürülmesinin yaygınlaştırılabileceğini kaydeden Şinorofoğlu, Karadeniz'in olmazsa olmazı karalahana, mıhlama ve bir de pepeçuradır. Bu yüzden bunu Kastamonu'da geliştirebiliriz. Kastamonu Üniversitesi'nden Hikmet Haberal hocamız bu konuda çok duyarlı dedi.
Elimizden geldiğince yetiştirmeye çalışıyoruz, yaymaya çalışıyoruz. Bir de yaprağı çok güzel, Yaprağından sarma yapılıyor. Bizim Lazların olmazsa olmazı da karalahana, muhlama, bir de bu pepeçura. Kastamonu'da bunu geliştirebiliriz eğer üniversite bunun üzerine düşer ise, ki başta o çekmesi lazım. Hikmet Hocam'a sağ olsun, Hikmet Haberal bu konuda da çok duyarlı. Eğer bunu proje haline getirirsek Kastamonu'ya yayabiliriz ve burada oluyor. Ben kendi sağlığım için bunu içiyorum, böyle kola mola vesaire asla evime girmez. Açıp içeriz bunu. Çoluk çocuğuma da veririz. Bunu ben mümkün olduğu kadar yaydım. Bir arkadaşım Burdur'a 40 kök verdim. Mükemmel orada da oldu.
Hangi kanser türü olursa olsun fark etmiyor ifadelerine yer veren Şinarafoğlu, dördüncü evrede olsa hiç fark etmiyor. Tüm kanser hücrelerini yok etmeye çalışıyor. Resveratrol maddesi kanserin düşmanıdır. Bu yüzden doğal bir ilaçtır. Ben de çok ciddi bir operasyon geçirdim ama ben de kokulu üzümden sürekli tüketiyorum dedi.
Hangi kanser türü olursa olsun fark etmiyor. Kanser bir mikroptur. Hani vücudumuzun organlarını işte pankreas oraya şuraya buraya yayılıyor. O fark etmiyor. Dördüncü evre olsun hiç fark etmiyor. Ha, tüm kanserli insanlara mikrobu yok etmeye çalışıyor. Resveratrol maddesi. Girince internete görebilirsiniz diye. Kanserin düşmanı. Yani doğal bir ilaç. Şimdi ben çok ciddi bir operasyon geçirdim ama ben bundan da tabii sürekli tüketiyorum. Oysa benimki menalo bir kanserdi, yayılan kanserdi. Hiçbir ilaç tedavisi almadan Allah'ıma şükürler olsun 3,5 senedir yaşıyorum. Yani kanserin ilacı. Ben demiyorum ki kanseri iyi ediyor, şunu yapıyoruz, böyle bir iddiamız ve asla ve kesinlikle yoktur. Ben buna fayda buldum. Hiçbir ilaç tedavisi görmedim.
Kokulu kara üzümün yaygınlaştırılması için çalışma yürüten Kastamonu Üniversitesi Araç Rafet Vergili Meslek Yüksekokulu Öğretim Görevlisi Hikmet Haberal ise gastronomi ürünü olarak ürün geliştirme konusunda öğrencilerimizle TÜBİTAK 2209 projeleri yapmak istedik. Araştırmalarımız sırasında aklıma kokulu üzüm geldi. Kokulu üzüm bizim olmazsa olmazlarımızdan. Bilimsel bir çalışma yaptığımız için öncelikle literatür taraması yaptık dedi.
Gastronomi ürünü olarak ürün geliştirme konusunda öğrenci kardeşlerime proje yapmak istedik. 2209 projeler var, TÜBİTAK projeleri. Ben de öğrencilerime ile birlikte ne yapalım ne edelim derken aklıma bu kokulu üzüm geldi. Kokulu üzüm bizim olmazsa olmazlarımızdan, bilimsel bir çalışma yapacağımız için öncelikle literatür taraması yaptık. Literatür taramasında Kafkaslardan Batum'a, Batum'dan Rize bölgesine ve daha ardından sonra özellikle Batı Karadeniz bölgesinden Kastamonu, Çatalzeytin, İnebolu ve Cide coğrafyasında bunları gördük. Gördüğünüz şuradaki ürünlerden biz hocamın desteğiyle sayesinde 5 çeşit gastronomi ürünü olarak ortaya çıkacağız. Bunu biz ürün geliştirme olarak, bu tabii ki hocam yapıyor bunu ama biz bunu TÜBİTAK projesi olarak hocamın katkılarıyla, hocamın bizzat Kendisi de bahsetti. Bu aynı zamanda tıbbi ve aromatik bir bitki. Benim tıbbi aromatik bitkiler dersine de giriyorum. Kastamonu Üniversitesi'nde flora ve fauna dersine de giriyorum. Tıbbi aromatik bitkilerden birisi de kokulu üzüm. Isabella deniliyor ve Amerika'da bu öyle anılıyor. Ama biz memleket olarak ülkemizde böyle bir değer var. Bunu biz hem ekonomiye, kırsal kalkınmaya, bölgesel kalkınma odaklı bir çalışma yaparak ürün geliştiriyoruz. Restoranlarda, kafelerde, mutfağımızda, geleneksel, yöresel ve ulusal mutfağımızda bunu biz ürün geliştirme olarak koyacağız.